Sonrasında neler olur değil de maçın öncesinde neler olması gerekir? Bence Adnan Aybaba'nın gidip hakemle görüşmesi lazım. Kime kart gösterecek, kime göstermeyecek, kimi kayıracak, kimi kayırmayacak.
Doğru.
Berabere bırakacak, Beşiktaş'a mı avantaj olacak? Bunları ben teklif ediyorum. Önceden sen bir gör, git görüş.
Var mı bir fikriniz sevgili Adnan Aybaba?
Ben hesaplarım.
Tamam.
Kim yönetsin?
Sen onları, sen onları bir yap.
Bana göre ben bana göre yabancı yabancı.
Yabancı hakem yönetsin bu maçı.
Tabii ya. Biz yıllardır şu hakemleri tartışıyoruz. Rahat rahat bir maç seyrederiz ya.
Sevgili Adnan Aybaba
Kolina yönet, Kolina.
Fark etmez ya.
diyor ki tarihi derbiyi
Yalnız yabancılar
Yabancı.
yabancı
dikkat et.
Alırız
hakem yönetsin diyor.
Yalnız,
bir yabancı hakem yönetir.
İsim var mı peki sevgili Tamburacı?
yalnız bir dakika, bir dakika dur.
İsmin var mı alternatif?
Bir dakika dur. Kaybolmayacak bir şeydir. Günlük hadiseler kaybolur ama tecrübe kaybolmaz.
Galatasaray alır mı maçı abi? Galatasaray alır mı?
Efendim?
Galatasaray alır mı maçı yabancı hakem olursa?
E Galatasaray maç, ya, yabancısı yerlisi ya, Galatasaray alır maçı.
Yönetirse. Fark etmez.
Yani başka çaresi yok çünkü.
Alır. Takımına güveniyorsun abi.
Galatasaray bu, Galatasaray bu maçı alır. Alamazsa gene hiçbir şey değişmez.
Sarı puanlar.
Varsa avluda bir dolaş gel. Biz bunları bir konuşalım.
Gideyim geleyim. Gideyim ya dolaşayım.
Nereye kalktınız sevgili Adnan Aybaba?
Sen bir, sen bir do ferah, sen bir ferahla ya.
Dolaş dedim dolaşayım ha, ne yapayım ya, ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya.
Ya, ya sen bir
Adnan Aybaba ondan sonra
Ya o, ya
ferahla.
diyorsunuz ki
bu Osman abi esprileri beni
yetmiş üç, yetmiş üç.
müdahale ediyorsun.
öldürecek ya.
Lütfen oturur musunuz?
Dolaş diyor bana ya.
Ya ot,
Ben böyle bir şey.
Canlı yayındayız.
otursun.
Osman abi
O
Bu ayağa kalkmalarınız da meşhur olmaya başladı sevgili Adnan Aybaba.
inanılmaz. Abi şuradan bir de bisiklet alayım ben de burada bir tur atayım var Osman abi.
at, vallahi güzel olur.
Adnan Aybaba canlı yayındayız. Canınızın istediği
Vallahi
Vallahi güzel olur abi. Öyle yapalım
zaman.
ferahlarsın ya.
ha.
Sevgili Adnan Aybaba, canınız istediği zaman kalkıp gidemezsiniz ya da
Altından hava geçsin biraz senin.
Hayır bir dolaş diyor avluya ben de avluya doğru gideyim.
dolaşamazsınız. Canlı yayındayız.
Osman abi
Yani
Siz kimin
Osmanlı bıyık.
Ali Alisa.
kazanmasını istiyorsunuz sevgili Adnan Aybaba?
Aa bak. Hadi bak, güzel bir soru bu Adnan.
Ben Osman abinin bıyığını istiyorum abi.
Koy elini vicdanına.
Nasıl?
Osman abinin bıyığını istiyorum ben. Evet takımına güveniyor. Galatasaray kızmacı yok abi. Kaşların birden. Çatmaya gerek yok.
Sen lafını bitir bakalım da.
Bıyıklarını ver abi. Ben de söyleyeyim kimi kazanacak.
Kime kime, kime vereceğim bıyık?
Fenerbahçe kazanacak.
Sana ne be oğlum? O, o istese bıyık neyse.
Bak niye bana? Hayır.
Sana ne oğlum?
Ben de ne fark eder abi?
Ne gelin güvey oluyorsun kendi kendine?
O da istesin.
Her şeye maydanoz.
Belki o da isteyecek. Hayır o da isteyecek. Bence gençleşsin abi beş yaş daha.
Yani bir aralık pencere bulma sokuyorsun kafanı gene.
beş, beş yaş, beş yaş daha. beş yaş daha gençleşsin. Bak deneyelim mi?
Oo. Neyi deneyeceksin?
Bence. <laughs> Hayır bıyıksız nasıl olur şu an?
Ben şimdi kendimi böyle...
Bayılırım abi şey bu. Ya bu kötü bir şey değil ki Osman abi. Sen iltifat ediyorsun, sen yanlış.
Ya ben de kötü bir şey demiyorum. Dur.
Avluya git dedin, avluya gittik.
Siz Fenerbahçe'yi mi destekliyorsunuz sevgili Adnan Aybaba ki Osman Tanburacı'ya bıyıklarını teklif ediyorsunuz?
Ben diyorum ki ben Fenerbahçe, ben Fenerbahçe bu maçı alır diyorum.
Benim bıyıklarım güzel değil mi? Ben kendimi sadrazam zannediyorum.
Estetik güzel. Zaten sonra Osman.
Vallahi sadra.
Osmanlı seçti ha.
Sadrazamım abi ben. Kur'an çarpsın sadrazamım.
Maşallah.
Vallahi ya. Solumda bu oturuyor ya.
Geçmiş olsun Osman abi.
Vallahi billahi sen devam et. Başka bir şey sorun, sorun varsa, sorun varsa,
Yakın kaybettik seni abi. <laughs> Yakın kaybettik seni. Abi sen şu arkaya arkaya.
başka soru varsa girelim onunla.
Şuralara bak abi. Şu güzelliğe bak.
Hakikaten ha güzel. Vallahi güzel.
Evet, şu anda Osman
Şuraya bak.
He?
Tanburacı'nın
Ya şu bıyık sizin böyle iddia ettiğiniz gibi feda edilir mi ya?
Bir şey demiyorum abi. Saygı duyuyorum bıyık. He?
Şu bıyık feda edilir mi ya?
E Galatasaray için ne dersin be abi?
Karşımda şuraya bıyığın yok, bir şeyin yok.
Abi Galatasaray...
Benden ne bıyık istiyorsun ya?
Ben, ben İtalyan sakalı takılıyorum abi.
Nasıl İtalya, o zaman sakallı bulacağım
İtalyan.
sevgili Cem Arslan burada, Fenerbahçe yorumcumuz.
bir tane.
O hiç bu konunun içine girmiyor.
Cem'in verecek bir şey yok ki.
Sevgili Adnan Aybaba formadan sonra ciddi bir
Olmaz. Bak kali,
Cem'in verecek bir şey yok ki.
Fenerbahçe'ye geçiş söz konusu galiba sevgili Cem Arslan.
E işte üstü de sarı lacivert dedim ya.
kal, kalitede
Siz ne
Ceketinin rozeti de sarı
Hiç işim
istiyorsunuz ben onu da
lacivert.
olmaz sarı lacivertli.
anlayamadım. Siz tam olarak ne istiyorsunuz onu anlayamadım.
kalitede kalitede ve kantitede eşitlik olması lazım.
Bu bıyık gibi bir tane daha bıyık var mı şu masada ki keseyim ben bunu?
Bence Cem'de bıyık yok. Çok parlaksın.
Var mı abi?
Doğru. Bayağı parlaksın. Doğru.
Hani o saçını kesecek.
Yani.
Bende de saç yok bu sefer. Ne yapacağız?
Benim bildiğim...
Sen eğer böyle bir teklifin varsa, maçam da sıkıyorsa bırakırsın böyle bir bıyık, geçersin karşıma konuşursun. Ha şimdi sus.
Abi bu bıyık kaç ayda bırakırım abi? altı yedi ayda çıkar bıyık.
Şimdi e, kaç ayda bırakırsa, kaç senede gelmiş bu bıyık, senin böyle bir gıldır kış fikrine kesin.
Ben de bıyık. Kaç yıl Osman abi tahmini?
Bu doğdum doğalı var.
Kaç yıl var bıyık? Maşallah.
Tabii. Sülaleden geliyor bu.
Kesersen kötü mü olur?
Tabii tabii. Sen bu gördüklerin, gö- gördüklerin bunlar.
<laughs> Yemin ediyorum on yaş yaşasın.
Bir de görmediklerin var. Sen benim on sekiz yirmi yaşımı bilmiyorsun.
Tulumbacı bıyığı.
Bir de o
Vallahi inanılır gibi.
Tulumbacı bıyığı.
zamanlar da var. Oho.
Evet sevgili Adnan Aybaba, bu resim arkada.
Ben de ben bir şey demiyorum bıyık.
Peki kesilince acaba sevgili Osman Tamburacı,
Peki bu
Ha, alın bakalım dur.
sevgili Adnan Aybaba'nın
abi alalım bakalım
Belki
dediği gibi,
nasıl. Belki
yapmışsınızdır.
rica edelim sevgili
evet.
Ha, ha.
Teoman'dan, yönetmenimizden, sevgili Osman Tamburacı Adnan Aybaba'nın teklif ettiği gibi, evet, bıyıkları
Bakalım.
<laughs>
kestirirse nasıl oluyor?
Buyur abiciğim.
Aa, çok gençleştim.
Osman abi, Osman abi,
Beğendiniz mi yeni halinizi?
Aa, çok güzel, hakikaten güzel.
Ha?
Ama bu Osman
Osman abi.
Osman abi.
Tamburacı değil bu.
Değil mi?
Bıyıklar gidince, bıyıklar
Bu klonlanmış hali.
Kullanmış abi.
Osman abi, bıyıklar gidince,
<laughs> Ne kadar da güzel oluyor. <laughs>
vallahi bıyıklar gidince jant
Bak abi beş yaş gençleşti.
Vallahi çok güzel.
kapağı gibi oluyorsun Osman abi.
Siz bunu siz bunu çok bekleyeceksiniz ama maalesef olmayacak.
<laughs>
Vallahi.
En azından değil tabii.
Böyle bir iddia söz konusu değil diyorsunuz sevgili Adnan Aybaba'ya.
Girmez, girmez.
Böyle, böyle, böyle bir şey mümkünü yok böyle bir şeyin.
Girmez Osman abi, girmiyor.
Çünkü evvela evvela eşim izin vermez
Peki derbi ne olur?
Tabii.
buna. Yani ona da saygısızlık yapamam. Ve zaten de eminim herhalde Galatasaray yener, yenemezse zaten
Bıyık kalır diyorsun, girmez.
Peki hemen reklamlara gitmeden önce sevgili Tamburacı kısa bir e, giriş yapalım.
geçmiş olsun der, Fenerbahçe şampiyon olur.
Reklamlardan sonra devam edeceğiz derbiyi konuşmaya. Ne olur derbinin sonucu size? Ne bekliyorsunuz Ali Sami Yen'de?
Ya zor olur. Bu, bu, bu derbiden üç sonuçta çıkar. Ama Galatasaray daha yakındır kendi sahasında oynamasından ötürü ve de ihtiyacı olan takımdır. Çünkü son kozunu kullanacak Fenerbahçe'ye karşı. Bunu yaparsa, buna muktedir olursa önü biraz açılır. Ama ondan sonra da Sivas maçı var. Yani bu sene ligin bu safhası fevkalade güzel. Sivas'ın da, Fener'in de, Galatasaray'ın da şansları var.
Evet. Sevgili Adnan Aybaba, ne bekliyorsunuz derbiden?
Vallahi bence Fenerbahçe bu maçı alır, Chelsea'nin acısını Galatasaray'dan çıkarır.
Sizde bu son haftalarda yalnız Fenerbahçe'yi destekleyen bir tavır var.
Chelsea. Ha ne ilgisi var? Bu benim futbol görüşüm ya.
Abi formasını giydi be, tenine değdi bir şeyler ya.
Bu bu benim yok hiç ilgisi yok.
Bir forma değdi tenine ya.
Bak bir şey söyleyeceğim ya, bir dakika.
Olacak o kadar.
Ben bir takımı tutmak, tutmak istiyorum. Burada Fenerbahçe. E, inanıyorum o takım futbol maçı.
Derbide Fenerbahçe'yi destekliyor Adnan Aybaba.
Evet ya Chelsea'nin acısını Galatasaray'dan çıkarır. Bu kadar.
Peki sevgili Ersan Çelik.
Chelsea'nin acısını Galatasaray.
<laughs> Galatasaray'dan çıkarır.
Tek cümleyle hani e,
Kısa bir giriş yapalım sonra
Çorba.
girişini yap.